Tuval üzeri akrilik boya. Sen gidebilirsin.
Dün geceki gösteri tam anlamıyla fiyaskoydu.
Sizinle ilgili düşüncelerimi söyledim. Artık ikinizi de görmek istemiyorum.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Çetin'in aramızdakileri öğrenmesine gerek yok. İnsan bunun hatırına gelir bir merhaba der. Yerin dibine geçtim.
Ona Müşfik anneyi oynuyorsun değil mi? İmajın sarsıldı.
Yeter! Küstahlık etme! Daha şimdiden sorunlu bir aile görüntüsü vermenin alemi yok. Beni mahcup ettiniz ama siz de rezil oldunuz. Utandım sizin adınıza. Çetin'e de çok ayıp oldu.
Merak etme. Nihat gece aradı. Özür diledi Çetin Bey'den. Onunla ilgili bir durum olmadığını söyledi işte.
Aptal babasının Bihter'in düğününde yaptığından ne farkı var bunun? Resmen gözünü aç ey Çetin Bey. Bu kadın kızlarıyla bile geçinemiyor. Demek değil de ne bu?
Herkes bir gün bunu öğrenecek. Çünkü artık ben gizlemiyorum. Üstelik Çetin Bey'in de bu konuya o kadar uzak olmadığını biliyorum. Duruşmadan önce Hilmi Önal'la görüşmüş. Neye dayanarak o iddiaları ortaya attığını sormuş.
Fark ettiniz mi? Bugün daha az öksürdü.
Her gün biraz daha iyiye gidiyor tabii.
Dikkatli olun ha, nazik davranın kırılacaklara.
Yarım saat sonra haplarını içeceksin.
Ben bir çay daha alacağım. Siz de ister misiniz?
Teşekkür ederim.
Beşir?
Yok sağ olun.
Hoş geldiniz efendim, safalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Gidiyor mu ayırdığım eşyalar? Güzel.
Ne haber kaptan?
İyidir, eşyalara nezaret ediyorum. Nesrin öyle buyurdu.
Kolay gelsin. Bizim Nesrin'de neymiş ya, adam sözünden çıkmıyor.
Öyle olması lazım.
Oldu.
Nihal geldiğine göre ben bir bakayım. Gidip gitmeyeceğine karar veremediğim birkaç şey var. Bakıp söylesin de ben de yeni eve geçeceğim. Süleyman Efendiler orada bekliyorlar beni.
Tamam.
Giderken uğramam artık. Hoşça kal.
Güle güle. Herkese selam.
Hı hı. Söylerim.
Öf. Yoruldum mu ne? Bihter?
Aa, geldiniz mi? Duymadım.
Gürültü mü yapıyorlar?
Kimler?
Eşyalarım gidiyor da.
Aa, öyle mi? Kitap okuyordum, haberim yok.
Hı. Gel gitme hemen. Behlül. Dün gece için tekrar teşekkür etmek istiyorum sana. Gerçekten çok güzel bir sürpriz oldu.
Benden gizlenen daha büyük sürprizler de varmış. Öğrendim. Bizimki gölgede kalmış.
O başka ama. Tekne düğün hediyesi.
Niye kimse söylemedi bana?
Çok önemliydi benim için. Bülent'e bile söylemedim, düşün. Ay Bihter bir görsen nasıl şahane bir şey. Şu işleri halledelim, birlikte açılırız bir gün, görürsün sen de. Arkadaşlar inanamadı. Nasıl çığlıklar atıyorlar görsen. Açılışı yaptık dün gece. Dans, müzik, ooo nasıl eğlendik anlatamam.
Tahmin edebiliyorum.
Nihal'cim.
Aa merhaba Matmazel, size bakınıyordum ben de.
Beşir bahçede, onun yanındaydım.
Matmazel Beşir hiç yalnız bırakmıyor.
Hı.
Birazdan bırakmak zorundayım. Nihal'cim gel bak bakalım, kontrol et eşyalarını. Eksik bir şey kalmasın.
Aman yavaş.
Önce Beşir'e mi baksaydık? Neyse iş bitsin, rahat rahat görürüz.
Yavaş, dikkat. Çarpmadan.
Behlül. Kaçma hemen. Gel şu hediyeni anlat, merak ediyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Daha çok var mı?
Bugün gelen hediyeler duruyor yukarıda. Görmek istersiniz dedim.
İsterim tabii.
Bana sana acıyorum diyene bak. Asıl sen acınacak haldesin.
Dün geceyi uyanık geçirdin herhalde. Eve dönmemizi bekledin. <laughs>
<laughs> Giderek daha fazla köşeye sıkışıyorsun. Vazgeçemeyeceklerin gittikçe çoğalıyor. Bir yalı bir yat, Ziyagil Holding'de hisseler, Amerika'da kariyer yapma imkanı, rahat bir gelecek.
Kes.
Senin yaşında birinin kolay kolay sahip olabileceği şeyler değil. Bir anda gümüş tepside sunuldu hepsi. Yanında kırmızı kurdeleli bir yüzükle beraber. Kafanın karışması normal.
Kafamın içi gayet net. Ben her şeyi çok iyi görüyorum. Çok iyi algılıyorum ben. Senin bu çırpınışlarını da anlayabiliyorum.
Dürüst ol biraz. Adnan'ın imkanlarından vazgeçemediğini kendine itiraf et en azından. Nihal'i sevmek için boşuna çabalayıp hırpalama kendini. Çünkü asla başaramayacaksın.
Ben Nihal'i seviyorum.
Bu söylediklerinden pişman olacaksın.
Bana pişmanlıkların en büyüğünü sen yaşattın.
Ben Beşir'e bakmaya gidiyorum.
Tamam. Ben de geliyorum.
Bunlar neymiş? Ha, kitaplar varmış burada.
Aa, inmedi mi onlar? Neyse şunlarla birlikte alırlar.
Bir de bunların yerleşmesi var değil mi?
Şunlar bir gitsin de Nihal yavaş yavaş halleder artık.
Süleyman abi de buraya geliyormuş.
Öyle mi?
Hmm, burada yapacak bir şey yok. Geleyim bari Matmazel'e yardım ederim dedi.
Hiç itiraz etmem. <laughs>
Rıza da gelsin sizinle, oradaki işlere yardım eder.
Yok, olmaz.
Vallahi bugün mutfakta lazım değil bana.
Hı, dur bakalım. Çok zorlanırsak çağırırız sonra ama zannetmiyorum. Ah.
Bunlar.
Hangisini alayım?
Alo?
Deniz Hanım merhaba.
Merhaba, nasılsınız? Bir dakika. Bunlar gidiyor, torbalar kalacak burada.
Tamam efendim.
Tamam.
Affedersiniz.
Müsait değilsiniz galiba.
Yo yo, Nihal'in evine gidecek kolilerle ilgileniyordum. Bitti ama buyurun.
Bugün canım çok sıkıldı.
Hayrola?
Aslında uygun olduğunuzda karşı karşıya gelip konuşsak diyorum. Evde olmaz ama. Dışarıda bir yerde buluşalım.
Ne oldu?
Adnan da çıldırdı sonunda. Saçma sapan işlerle uğraşıyor.
Ne gibi?
E, o da Katya'nın neden evden ayrıldığını merak edip araştırmış.
Evet.
Sözde Katya, Firdevs Hanım'la Bihter'in, Nihal'lerin evliliğine engel olmaya çalıştığını biliyormuş da bunun için kovulmuşmuş. Tabii bu insanlara prim verip konuşursan böyle ağızlarına geleni söylerler.
Adnan Bey nasıl karşıladı bunu?
Öğrenmesini engelledim. Doğru mu yaptım sizce?
Ee, Bilemiyorum. Sizce?
Saçmalıklarla kafasını karıştırmak istemedim. Şimdi düğün üstü. Boş şeylerle meşgul olmasın diye.
Anlıyorum.
Neyse. Şimdi telefonla konuşulacak şeyler değil bunlar. Sonra bir araya geldiğimizde etraflıca anlatırım.
Ben birazdan Nihal'in evine gideceğim. Oraya gelin isterseniz.
Aa, olur. Orada görüşürüz o zaman.
Tamam, görüşürüz.
Ne oldu?
Tadı berbat.
Olabilir ama onlar ayağa kaldıracak seni. Hadi bir an önce iyileş bak, şahane bir tekne seni bekliyor. Biz burada yokken kime güvenip emanet edeceğiz değil mi Behlül?
Tabii tabii. Sen ilgileneceksin.
Yazları geldiğimizde de sen gezdirirsin bizi.
İnşallah.
Sana bizim evde de oda hazırlatıyorum. İstediğin zaman gelir kalırsın. Bir gör öyle beğeneceksin ki evimizi. Gerçi biz yurt dışında yaşayacağız. Tadını çıkaramayacağız ama yine de bizim evimiz. Şahiste teyze arıyor. Onlar da orada şimdi. Alo. İyi iyi. Aa bir dakika bakayım. Ay nereye yazdım ben o numarayı unuttum. Hemen bulup arıyorum sizi. Sera'dan çiçekler gidecekti bahçe için. Gelmemişler hala. Telefon numarasını soruyor. Evde bir yerlerde gidip bulayım.
Dur dur. Sema Hanım baksın.
Nereye koyduğumu bilmiyorum ki. Gelirim şimdi.
Tamam canım.
Onu gerçekten seviyor musun?
Niye inanmıyorsun?
Öyle şeyler gördüm. Öyle şeyler yaşadım ki. Artık neye inanacağımı bilmiyorum.
Nasıl çabaladığımı bilmiyorsun. Neyle mücadele ettiğimi bilmiyorsun.
Senin baktığın yerden rezil, pis bir adam gibi göründüğümü biliyorum. Ama canımı acıtan bu değil. Asıl kendimi öyle görmem kahrediyor beni. Bu nasıl ağır bir şey biliyor musun? Başkasından nefret etmek kolay. Ama kendinden nefret etmek var ya... O... O çok kötü işte. Taşınacak yük değil. Hayatta senden başka kimseye anlatamam bunları. Pişmanlığım mı daha büyük?
Sevilmeyi hak ettiği için. Ve ben onu hiç hak etmediğimi bile bile seviyorum. Niye söyledim şimdi sana bunları onu da bilmiyorum aslında. Herhalde bir tek seninle konuşabilirim diye. Konuşmaya çok ihtiyacım vardı. Belki de ondan. Neyse, kafanı şişirdim senin.
Behlül, sana bir şey vereceğim. Bankada, kasada sakladığım bir şey. Onun yok edilmesi lazım.
Beşir.
Kasayı benden başka bir tek Süleyman amca açabiliyor. Onun imza yetkisi var. Söyleyeceğim ona. Beraber gider alırsınız.
Sus. Sus, konuşma, dinlen biraz.
Hadi eyvallah. Hadi bakalım güle güle. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Oo Süleyman emici hoş geldin.
Deniz Hanım çıkmadı değil mi?
Yok. Yukarıya kendisi. Ben de tam çay demlemiştim. Kaynanan olsa severmiş seni ha.
Bırak şimdi çayı, acelem var.
Hoş geldiniz efendim. Ula bu Nesrin'in hatırına nelere katlanıyoruz be. Tabii acık.
Ne oldu? Anne? Ağlıyor musun? Ne oldu? Peyker'le olan mesele ne?
Sus, rahat bırak beni.
Neler oluyor anlat.
Çetin beni başından atmak istiyor.
C D'ye aktarmıştım görüntüleri. Adnan Bey'e verecektim. Çok düşündüm sonra. Bir felakete sebep olabilirdi. Nihal'i düşündüm. Mahvolurdu. Yapamadım, gittim buralardan. Sonra parçaladım, denize attım C D'yi. Döndükten sonra bilgisayarın çöp kutusunda buldum dosyayı. Silinmemiş, orada duruyormuş meğer. Şifrelemiştim Allah'tan. Sonra tekrar kaydettim. Şimdi yok artık. Tamamen sildim. C D kasada. Ama bankada. Sağlığımda cesaret edemediğim durum ben öldükten sonra ortaya çıksın istedim. Ama şimdi bana verdiğin sözü tutacağına inanıyorum. Nihal çok mutlu. Hep öyle olsun istiyorum.
Ben de.
Söylerim ben Süleyman amcaya. Birlikte gider alırsınız. Rica ederim. Bundan kimseye de bahsetmez. Zaten sen hemen yok edeceksin C D'yi.
Hı hı. Ne zaman söyleyeceksin?
Hemen.
Hepiniz bir oldunuz. Peyker, Nihat, sen. Beni aşağı çekmek için yarış halindesiniz.
Senin hiç hatan yok mu? Hemen yine sıyırıyorsun kendini.
Sen hiç konuşma. Sus. Sus, beni çıldırtma. Hepsi senin iradesizliğin yüzünden. Senin aptallığının cezasını çekiyorum ben de. Gözü kapalı tehlikeye attın kendini. Yüzüne gözüne bulaştırdın. Hilmi Önal'ı bela ettin başımıza. O adamın ağzına laf verdin.
Ne oldu bak şimdi? Çetin de başladı kurcalamaya. Allah kahretsin! Sen oynattın bütün taşları yerinden. Altında ezilen ben oldum yine.
Benden istediğin bir şey var mı Nihal?
Yok sağ olun. İşler de hallolmuştu. Keşke buraya kadar yorulmasaydınız.
Hayır, ben Deniz Hanım'a yardım etmek için geldim. Ama geç kaldım.
Hadi gidelim, daha orada da işimiz var.
Evet.
Aa, Rıza çay demledi. İçinde öyle çıkın bari.
Yo yo yo. Ya ben kimselere görünmeden gideyim. Hadi hoşça kal. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Şahiste ablaya da çok selamlar.
Baş ne?
Sizi de çok yordum Matmazel. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Nesrin'cim sana da kolay gelsin.
Sağ olun. Ee, şimdi ne yapayım?
Giysileri eleyelim beraber.
Tamam.
Hepsini çıkartalım yatağın üzerine, teker teker bakarız.
Ee, çekmeceleri de boşaltayım mı?
Tabii.
Hanımefendi evdeler mi?
Yok galiba, bugün hiç görmedim.
İsabet.
Teşekkürler.
Aa, Behlül Bey arıyor. Buyurun Behlül Bey.
Benim Süleyman amca Beşir.
Beşir. Ne oldu? Yani niye bu telefondan arıyorsun?
O kasayı açmanın zamanı geldi.
Sen iyi misin?
Ne oldu?
Evet, çok iyiyim. Yalnız acil. Sen hemen bankaya git. Behlül Bey oraya gelecek. Kasadan aldığın şeyi ona vereceksin.
Behlül Bey'e mi? Hani Deniz Hanım'a emanet edecektin?
Vazgeçtim. Behlül Bey'e teslim edilmesini istiyorum.
Ee, tabii sen nasıl istersen.
Ama çok önemli. Hemen git lütfen.
Tamam, tamam giderim.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Merhaba.
Hoş geldiniz efendim, buyurun.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba aslanım. Bizim Süleyman Efendi'yi bekliyorum. Bir kasa işlemimiz vardı da.
Süleyman Beyler geldi, içerideler, buyurun.
Öyle mi? Teşekkür ederim. Aldın mı?
Aldım.